Sihire inanır mısınız? Soruya cevap vermeden önce size bir hikaye anlatmak istiyorum. Kimilerine göre hala gelmiş geçmiş en büyük futbolcu olarak kabul edilen Diego Maradona, ülkesinde sadece bir futbolcu değil, adeta bir ilah olarak görülüyor. Öyle ki Arjantin'de Maradonizm denen onun maç kasetlerini izleyerek ibadet eden, doğum gününü milat sayan müritlerin olduğu bir dini inanç var. Doğal olarak Maradona'nın Avrupa'ya ilk adım attığı kulüp olan Barcelona, genellikle genç Arjantinli futbolcular için Avrupa'da ilk tercih oluyor. iki bin yedi yılında La Masia ürünü bu gençlerden biri tüm Getafe takımını ipe dizip topu ağlarla buluşturduğunda Maradona geri döndü manşetleri atılıyordu. O güne kadar döneminin en sanatkar futbolcularını transfer etse de bundan uzun vadede verim alamayan kulüp artık kendi sanatını icra etmesi gerektiğine karar vererek yüzünü Katalonya sokaklarına çevirecekti. Aynı yıl kulübe bağlı bir vakıf tarafından organize edilen bir etkinlik o gün bilinmese de yıllar sonra anlam kazanacak bir tarihi başlatacaktı. A takım futbolcularının önüne bir leğen koyuldu, ellerine birer bebek verildi ve onları vaftiz etmeleri istendi. O gün henüz yalnızca yetenekli bir çocuk olan yirmi yaşındaki Messi'nin eline henüz altı aylık faslı bir göçmen bebek verildi ve Messi onu vaftiz etti. Messi'nin bundan sonraki hikayesine hepimiz şahit olduk. O minik bebeğin hikayesi ise henüz yeni başlıyor. Maradona'dan başlayıp göçmen bir ailenin hayatını değiştiren bu hikayeye sanki Tanrı'nın eli değmiş gibi, değil mi? Şimdi tekrar soruyorum. Sihire inanır mısınız? İşte karşınızda harika çocuk Lamine Yamal. Yamal, Faslı bir baba ve Ekvator Gineli bir annenin çocuğu olarak Barcelona'da doğdu. Annesi Sheila Ebana garsonluk, babası Mounir Nasraoui badanacılık yapıyordu. Yaşadıkları Rocafonda bir göçmen mahallesiydi ve burada nüfusun yarısından fazlası yoksulluk sınırında yaşıyordu. Yamal'ın anne ve babası o üç yaşındayken ayrıldılar. Ancak çocukluğu boyunca birbirlerine yakın kaldılar. Anne ve babasıyla vakit geçirmek için sık sık iki kasaba arasında gidip geliyordu. Lamine Yamal'ın altı yaşındayken Barcelona kulübü tarafından keşfedilmesi, yerel bir gözlemcinin kendisini Katalan ekibine tavsiye etmesiyle gerçekleşiyor. La Masia Akademisi'nin eski direktörü Jordi Roura o dönemki gelişmeleri şöyle aktarıyor.
Bize yaş grubundaki herkesten farklı olan bir çocuktan bahsettiler ve onu takip etmemizi önerdiler. Birkaç gün sonra raporları okuduktan sonra Yamal ve diğer birkaç çocuğu tesislerimizde bir maç oynamaya davet ettik ve onları yakından görmek istedik. İyi bir top kontrolüne, çok fazla hıza sahipti ve uygulaması çok iyiydi. Ona yatırım yapmaya değer olduğuna karar verdik. Bir süre denendikten sonra kulübün altyapısı La Masia'daki antrenmanlara davet edildi. Sonunda akademiye yerleşti ve tekrar Barcelona'da yaşamaya başladı. Barça'daki ikinci yılında Albert Puig'in teknik direktörlüğünde forma giyen Yamal, otuz maçta elli altı gol atınca dikkatleri iyice üzerine çekti. Puig, Yamal'ı U dokuzlarda ve daha sonra U on üçlerde çalıştırdım. Onunla ilgili beni en çok şaşırtan şey, her iki yaş grubunda da takım arkadaşlarının geri kalanından çok daha iyi olması değil, zaman geçtikçe genellikle olduğu gibi her şey dengeye gelmek yerine Lamine'in daha da öne çıkmasıydı, diyerek oyuncusunun gelişimini anlattı. Sonraki yıllarda akademinin gelecek vadeden en önemli ismi olarak görülmesiyle iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda A takıma dahil edildi. Henüz on beş yaşında olmasına karşın iki bin yirmi ikinin Eylül ayında teknik direktör Xavi'nin davetiyle A takımda ilk antrenmanlarına çıkmaya başladı. iki bin yirmi üç Nisan'ında La Liga'daki Real Betis maçında sonradan oyuna girerek Barcelona formasını ilk kez bir resmi maçta sırtına geçirdi. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonuyla birlikte ise takımın vazgeçilmezi haline geldi ve sezonu tüm kulvarlarda yedi gol, on asist ile tamamladı. Kulüpte rüştünü ispat eden oyuncu için sıra aynı başarıyı milli takımda da göstermeye gelmişti. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda İspanya'yı eleyerek çeyrek finale yükselen Fas milli takımını seçme hakkı vardı. Ancak o doğduğu ve yetiştiği toprakları tercih etti. Avrupa Şampiyonası elemelerinde iki golle takımına katkı sunduktan sonra tereddütsüz Euro iki bin yirmi dört kadrosuna da davet edildi. Ülkenin genç milli takımlarını da uzun süre çalıştıran teknik direktör De La Fuente ilk maçtan itibaren kendisini ilk on birde değerlendirdi ve genç yıldızın Almanya'daki resitali başladı. Berlin'deki dev finalden sadece bir gün önce on yedinci doğum gününü kutlayan Yamal, bir gün sonra ise kariyerinin ilk Avrupa Şampiyonası'nı kazandı. İngiltere'yi iki bir mağlup eden İspanya, İngilizlerin elli sekiz yıllık kupa hasretini uzatmış oldu. Aynı zamanda turnuvanın en iyi genç oyuncusu seçilen Yamal, Avrupa'nın en büyük sahnesinde de adını duyurdu. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu, Lamine Yamal'ın yalnızca gelecek vadeden bir yetenek değil, hali hazırda bir dünya yıldızı olduğunu kanıtladığı bir yıldı. Henüz on yedi yaşındaydı ama sahada sergilediği performans çok daha fazlasını vaat ediyordu. Xavi ile yollarını ayıran Barça, Hansi Flick'le anlaşmış ve Alman teknik adamın eline genç ve yetenekli bir kadro vermişti. Sadece birkaç yıl önce önde pres ve direkt futbolla Bayern Münih'i Avrupa'nın en korkulan takımı haline getiren Kurt Hoca'nın tam tersi bir ekole sahip Barcelona'da ne yapacağı merak konusuydu.
Ancak onun oyunu hücum oyuncuları için bol gol ve istatistik vaat ediyordu ve Flick yıllardır eski günlerini arayan Barcelona taraftarının yüzünü kara çıkarmayacaktı. Yamal Flick'le adeta patlama yaptı ve Barça formasıyla tam elli beş maçta on sekiz gol ve yirmi bir asist yaparak toplam otuz dokuz gole doğrudan katkı sağladı. Bu rakamlar sadece bir istatistik değil, bir dönüşümün habercisiydi. Sezon boyunca attığı her çalımda, verdiği her pasla adını tarihe yazdırdı. El Clasico'da Real Madrid'e karşı attığı gol, onu bu dev maçta skor üreten en genç oyuncu yaptı. Sadece on yedi yaş yüz beş günlüktü. Alaves maçında ise yirmi bir kez dribling denemesi yapıp on birinde başarıya ulaşarak Messi'nin izinden gittiğini tüm dünyaya ilan etti. Ancak Yamal için bu sezon sadece bireysel parıltılarla sınırlı değildi. Takımı Barcelona ile birlikte La Liga, Copa del Rey ve İspanya Süper Kupası'nı kazanarak yerel üçlemeyi tamamladı. Özellikle Copa del Rey finalinde Real Madrid'e karşı yaptığı iki asist, kupanın kaderini belirleyen anlardan biri oldu. Böylesine parlak bir sezonun ardından bireysel ödüller de peşi sıra geldi. La Liga'da yirmi üç yaş altı en iyi oyuncu seçildi. Golden Boy ve Copa ödülünü kazandı. Ballon d'Or'da ilk ona girerek futbolun zirvesine ne kadar yakın olduğunu gösterdi. Tüm bu başarıların ardından Barcelona yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beşte onu iki bin otuz bire kadar bağlayan yeni bir sözleşme imzalattı. Artık sadece bir genç yetenek değil, kulübün liderlerinden biri, hatta on numaralı formanın doğal varisiydi. Tüm bunları yaparken oyuna bakışı da olgunlaştı. Bir röportajında şöyle dedi. Oyun içinde on dakika koşmamamın sebebi tembellik değil. Kendimi yönetmeyi, enerjimi doğru zamanda kullanmayı öğrendim. Ve böylece sezon sona erdiğinde Lamine Yamal, Barcelona tarihinde yüz maça en genç yaşta ulaşan futbolcu olarak bir başka rekorun sahibi olmuştu. Rocafonda mahallesinden Camp Nou'nun yıldızına uzanan bu yolculuk artık sadece bir kariyer değil, modern futbolun en etkileyici hikayelerinden biri haline geldi. Lamine Yamal'ın iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu. Olgunluk, liderlik, zaferler ve rekorlarla dolu gerçek bir futbol masalıydı. Ve bu masal daha yeni başlıyor. Burada bahsettiğimiz hikaye birçok yıldız futbolcunun kariyer özeti gibi durabilir. Ama Yamal daha kariyerinin başında ve bunların çoğunu henüz reşit bile değilken başardı. Messi ve Cristiano Ronaldo dahil aklınıza gelecek herhangi bir ismin on sekiz yaşındaki istatistiklerine ve nerede olduğuna bakarsanız bunun ne kadar inanılmaz olduğunu göreceksiniz. Eğer bu sezonlarını istikrarlı hale getirebilirse, futbol tarihinin en tepelerinde adı geçmesi içten bile değil. Çünkü bu yaşta böyle bir başlangıca sahip ikinci bir isim daha yok. Normalde hazırladığım futbol hikayelerinde bir futbolcudan bahsederken onun yeteneklerinden ve kariyerinden şiirsel bir anlatımla farklı benzetmeler yaparak bahsetmekten keyif alırım. Ancak Yamal bu konuda istisna. Çünkü henüz on sekiz yaşında olan ve futbolu henüz olgunlaşmamış bir çocuğun kariyerinin nereye evrileceğini bilmeden oyun tarzını yorumlamak hata olacak, hatta ne söylersek söyleyelim muhtemelen birkaç yıl içinde zaten demode kalacaktır.
Şu ana kadarki serüveninin eşi benzeri olmadığı için yolculuğuna birlikte şahit olmak en doğrusu. Bu videoyu interaktif hale getirmek için geleceğe bir mektup bırakmanızı istiyorum. Yorumlarda Yamal'ın kariyer gidişatının nasıl olacağıyla ilgili tahminlerinizi belirtin ve sonraki yıllarda ne olacağını hep birlikte görelim. Futbolla kalın.